İşte Robolabb ekibi. Rap, navigasyon sorumlusu bir Cybertech ürünü. Femina, proje başkanı ve sanat yönetmeni, bir Robo Friends ürünü. Worx, olay koordinatörü, bir Taç Mahal Uzay Endüstrileri ürünü. Mexicon, teknisyen, bir Oley mühendislik hizmetleri ürünü. Igo, merkezi işlem ünitesi sorumlusu, bir çok uzak doğu teknolojileri ürünü. Dokk, Robolabb'in kaptanı, tabii ki Türk, bir Martı görsel sanatlar ürünü. Ve Odd Mission sayfası. Sharkan, Odd Mission'ın işkence sever kaptanı. Gerçek kötü. Ras-2-Pın, eski mahkum, emekli Rus ajanı. Dra-loo-ca, Doğu Avrupalı bir robot, umutsuz vaka.
Herkes ne olacağını merak ediyor bu hafta, değil mi? Bakalım yıldız göstergeleri nasıl? Koç, sağlık. Bu hafta soğuk alabilirsiniz. Piyasayı iyice araştırmazsanız kazık yiyebilirsiniz. Şu aralar soğuk fiyatları oldukça düştü. Para. Bu hafta Milli Piyango size çıkacak. Bu sayede bir sürü yeni akraba edineceksiniz. Aşk. İki gönül bir olunca samanlıklar seyran olmaz. Hala samanlık olur, dikkat edin. Yengeç. Sağlık. Artık uyuk gezerlik probleminiz için bir doktora görünmenizin zamanı geldi. Hem niye böyle yapıyorsunuz anlamıyorum. Uyanık gezmek daha eğlenceli. Para. Salı günü bakkal amca size para üstü verdiğinde ondan paranın altını da isteyin. Bu kadar cebe attığı yeter. Aşk. Bu hafta sevgilinizle hiç kavga etmeyeceksiniz çünkü hiç görüşmeyeceksiniz. Herkes kendini ona göre ayarlasın. Sağlığınıza dikkat, parasız kalmayın ve gönlünüz hep zengin olsun.
Hazır mısınız arkadaşlar? O zaman ilk sorumuzla yarışmaya başlayabiliriz. Şimdi sizden az sonra duyacağınız sesin neye ait olduğunu söylemenizi istiyorum. Acaba bu ses bir guguklu saat sesi mi? Yoksa satış makinesi sesi mi? Ya da belki yağmur sesidir. Ne dersiniz? Sizce bu sesi ne çıkarabilir?
Evet Fem.
Bu kesinlikle guguklu saat sesi, no?
Çok doğru. Bravo sana Fem.
Zamana değer verdiğim için bu soruyu kolay bildim tabii.
Umarım diğerlerini de bu kadar kolay bilebilirsin.
Benim sorularımı kimse kolay bilemez.
Sormadan bunu bilemezsin değil mi?
Tamam, o zaman al bakalım. İşte size küçük küçük parçalara ayrılmış ve parçaları karıştırılmış bir resim. Sizce bu bir eşek mi yoksa bir fare mi? Belki de bir at. Hadi bulun bakalım. Evet Rap.
Parçaları birleştirirsen ortaya bir fare çıkar.
Çok doğru. Evet Rap, sana da aferin.
Bu soruları yapmak çocuk oyuncağı patron.
Bir soru bildin diye hemen havalanma gene.
Max haklı Rap, yarışma devam ediyor.
İşte sırada var benim sorum. Bakın altı resme dikkatlice, tutmaya çalışın yerlerini aklınızda. Şimdi kapatıp üstlerini açacağım bir tanesini. Siz de bana söyleyeceksiniz onun eşinin kaç numaralı taşın altında olduğunu. Anlaşıldı mı?
Evet Worx, nedir cevap doğru?
Cevap basittir. 5 numaradır. 5 numaradır.
Çok yanlış.
Hayır Worx.
Tüh be! Gene tutturamamışımdır.
Kafadan atmak yerine dikkat etmeyi denersen belki tutturursun.
Benim sorumu kimse kafadan atarak bulamaz.
Works'ü de hesaba katıyorsun değil mi?
Ne zaman beni kıskanmaktan vazgeçeceksindir acaba Mexoş?
Resme dikkatlice bakın. Resmin içinde bir hayvan gizli. Bakalım bulabilecek misiniz?
Bence resimdeki hayvan bir papağan.
Çok doğru.
Bu uykulu gözlerle o papağanı görebilmen hayret verici gerçekten.
Ben bu soruları uyurken bile çözerim.
Başka soruları bilmem ama benim sorumu biraz zor çözersin Max. Dönen kübe dikkatlice bakın. Küp durduğu zaman sizden gördüğünüz yüzün arka tarafında kalan resmin ne olduğunu söylemenizi isteyeceğim. Acaba arkada kalan resim bir kokarca resmi mi, bir geyik mi, bir gemi mi, bir tep mi, yoksa bir sincap mı?
Var arkada bir kokarca.
Çok yanlış.
Hayır Igo, arkada bir geyik var.
Nasıl olur? Vardı orada bir kokarca.
Burada sadece kokarca gibi kokan bir robot var.
Senin gibi horlamaktansa birazcık koku iyidir.
Aman diyor, bu ilkel robotların arasında benim ne işim var acaba?
Birbirinize sataşmaktaki yaratıcılığı cevap verirken gösterirseniz sürekli şampiyon olurdunuz. Hadi bakalım Worx, sıra sende.
Resme iyice bakındır. Şimdi size soracağımdır. Acaba yandakilerden hangisi bu resmin doğru gölgesidirdir? Doğru yanıt acaba B midir, C midir yoksa D midir? Hadi bakalım uykucu Meksoş, göster kendini.
Cevabı verip şampiyon olunca böyle konuşamayacaksın.
Sen önce cevabı ver Meksoş'cum, gerisini sonra düşünürüzdür.
Doğru gölge C şıkkındaki.
Çok doğru.
Evettir, bildindir. Artık şampiyon bir uykucu olmuşsundur.
Kazanan Max.
Boo. Growl, growl, the fancy cat. It just makes me feel so good. Every girl and every boy want to see my tiger tooth. I'm a panther, I'm a lion, I'm a leopard roaming around. I got the pride of a cat, got the cat looks, got the sound. Growl, growl, the fancy cat. It just makes me feel so good. Every girl and every boy want to see my tiger too. Who doesn't want such a piece? I guess no one, that's the truth. That is why I love my fabulous, my super duper tiger tooth. Growl, growl, the fancy cat. It just makes me feel so good. Every girl and every boy want to see my tiger tooth. I found a shark tooth on the ground. I guess that is a tiger tooth. I made it my good luck charm and attached it to my boot. Growl, growl, the fancy cat. Well, it just makes me feel so good. Every girl and every boy want to see my tiger too. Growl, growl, the fancy cat. It just makes me feel so good. Every girl and every boy want to see my tiger too.
Senin batıl inançların olabileceğine inanamıyorum Rap.
Neden olmasın Dokk? Sonunda ben de bir robotum alt tarafı.
Ama biz robotlar bu tür saçmalıklarla donatılmamışızdır.
Arka arkaya 12 defa kısa devre yapmanın uğursuzluk getirmesinin ne gibi saçmalığı olabilir ki Dokk?
Yaşasın patroncuğum, gemimizi müthiş bir heyecan kasırgası bekliyordur.
Bu da nereden çıktı Worx?
Byte bir kere sola, 127 kere de sağa doğru havlamıştır da.
Bunun heyecanla ilişkisini göremiyorum Worx 01.
Ne zaman Byte sağa 127 kere havlasadır, gemide fare bulunurdur da.
Vay, demek bizim devreleri kemirenler çıktı sonunda ortaya.
Çıkan bir şey yok. Bu sadece Worx'un inancı Rap.
Gerçi son 18 havlamayı ben kuyruğuna basınca yapmıştırdır ama ben yine de dikkatli olalım derimdir.
Dünyanın en küçük bebeği hangisidir Ras?
Senin bebeğinski dışında her bebek küçüktür ki.
Hayır, en küçük bebek göz bebeğidir Ras.
En büyük ve en çok konuşan ağızda kesin seninkidir ki.
Koridordaki aynayı kim siyah boyadı?
Ben boyadım Fem.
Neden böyle bir şey yaptığını sorabilir miyim?
Zitax gezegeninin yakınından geçerken gelmesin diye uğursuzluk.
Uğursuzluk mu? Nasıl yani?
Zitax gezegeninin ruhları atalarının kendilerini görürlerse aynada hır çıkarıp etrafta ne görse boyarlarmış da siyaha.
Senin gibi üstün bir teknoloji ürünü robot nasıl olur da inanır bunlara?
İnanmak mı? Ben alayım da garantiye kendimi, ne olur ne olmaz. Örneğin ayna kırılması getirir 7 sene uğursuzluk kesinlikle.
Ben bir tek şeye inanırım, o da gözlük kırılmasıdır.
Gördün mü? Senin de varmış inançların batıl.
Salak ondan değil. Gözlük kırılırsa camları gözüme batar da ondan.
Just look ahead, ahead and far away. What you see is reflection of today. Turn around and go back in time and see how this world has suffered crime. Promise me now, don't ever let the pain grow. Reach for love and let your heart glow. Change history, future is today. Never let your anger take root. Always wear your dreams of good through. Make history, future is today. Join your hands with trust and pride. Take a breath and watch the new sunrise. Wave goodbye to what mankind has done. Turn around and show them the light. Promise me now, don't ever let the pain grow. Reach for love and let your heart glow. Change history, future is today. Never let your anger take root. Always wear your dreams of good through. Make history.
Future is today. Just look ahead, ahead and far away. What you see is reflection of today. Now never let the pain grow. Reach for love and let your heart glow. Change history, future is today. Yeah! Promise me now, never let the pain grow. Reach for love and let your heart glow. Change history, future is today. Now let your anger take root, always where your dreams are the truth. Make history, future is today.
Yemek yemek ağızda başlar. Bu nedenle önemlidir dişlerin bakımı. Onları günde en az 3 defa sonra yemeklerden fırçalayın. Onları da edin mutlu. İşte Şefigo'nun tavsiyeleri. Robot menüsü, makinist kızartma, elektrikli bobin salatası, manyeto fırında. İnsan menüsü, ezogelin çorbası, mevsimine göre balık, yeşil salata ve meyve. Olsun afiyet. Unutmayın gençler, dengeli beslenin, doya doya eğlenin.
En sıkıntılı ilçe hangisidir Ras?
Of!
Hayret, nasıl bilebildi?
Artık sıkıntı konusunda uzmanlaştım ki.
Kötü ruhlardan korunmak için bu akşam bir ayin düzenlemeye ne dersiniz?
Çok iyi olur derimdir. Ben kara borsa bilet satarımdır. Kötü ruhuna haydi yallah demek isteyenleri yollarızdır.
Yok yok, parayla ayin yapamayız. Sonra Yüce Gonzales başımıza bin dert saçar.
Kimse bu yüce Gonzales ona da bir sus payı veririzdir.
Bu demek oluyor ki akşamki partide herkes Yüce Gonzales'in davetlisi.
Böyle konuşma, çarpılırsın Rap.
Şöyle güzelce bir çarpılsadır belki kendine gelirdir.
Ben vazgeçtim ayinden. Bir de başımıza iş açmayalım derim.
O zaman ben de Ulu Atam Roboraj için bir şenlik düzenlerim.
Kaptan duyarsa şenliğe gerek kalmadan seni ulu atan Roboraja yollar Worx.
Tamamdır canlarım, benden söylemesidir. Şenlik yapmadıktır diye Ulu Atam Roboraj üstümüze lanet yağdırdığında sakın bana gelmeyindir.
Max, hatırlıyor musundur bir gün gene biz lisedeyken
Of, gene mi nostaljiye başlıyoruz?
bir keresinde kimya programcımız bana nasıl kızmıştır, nasıl kızmıştır.
Nasıl?
Of Max, of çok kızmıştır yani. Hem de hiç yapmadığım bir şey için kızmıştır.
Ne? Yapmadığın bir şey için neden kızsın ki?
Yapmadığım şey ev ödevimdir Maxoş.
Can you hear the old time as the morning is near? Can you hear the long shadows just disappear? Can you show me a long word when dark stars cry as they sing you the wings of goodbye? Can you touch the dream sound of the dancing snowflakes? Can you teach me the deep warmth it hardly takes? Can you feel the cold strong wind of the words they try when they sing you the wings of goodbye? Smiles of wisdom from the sun, searching for reasons on the run. In the past of the day, just an answer away, when they sing you the wings of goodbye. Now try a poem and try a song and try to paint what's right or wrong. When the morning is here, then you don't want to try when you hear the fresh wings of goodbye.